Bu arada programımıza telefonla katılabilir, Tüccar Sami'ye sorular sorabilirsiniz.
Şaklabanlığa bak. Ulan İsmail bir de benim kampanya danışmanım olacak. Rakibimi canlı yayına çıkarmış. Bir de böyle sempatik sempatik şeyler yapıyor.
Ay ne sempati Hilmi, görmüyor mu? Dalga geçiyor Tüccar Sami'yle.
Reklamın iyisi kötüsü olmaz Gülenay. Göstereceğim ben ona.
Aa, baba nereye gidiyorsun sen?
O İsmail'le bir görüşeceğim. Beni satmak neymiş göstereceğim ben ona. Tensizi bak sen ya.
Oo Hilmi sen de çocuk radyocu sonuçta. İşini yapıyor. Kesin radyocu Yılmaz zorlamıştır onu.
Annem doğru söylüyor baba. Hem İsmail senin için çok çalıştı. Şarkı bile yaptı sana. Şimdi radyoya gidersen çok ayıp olur vallahi.
Ya onun yaptığı ayıp değil mi? İnsan hiç olmazsa bir haber verir ya. Ama dur. Ben ne yapacağımı biliyorum. Radyo telefon edeceğiz. Şimdi ben başkan olarak soramam. Ama sen vatandaş olarak Tüccar Sami'ye soru soracaksın Gülenay.
Ay, ben ne anlarım soru sormaktan. Vallahi heyecanlanırım ben. Dilim boğazıma takılı kalı. Konuşamam ben.
Heyecanlanacak bir şey yok. Ben sana ne soracağını söyleyeceğim.
Şimdi eğer oturam doğru konuşam. Hilmi Çakırlı Yeşilova için bir tek çivi çakmış mı? Soruyorum size sevgili vatandaşlar. Hilmi Çakırlı muteber beldemiz için ne yaptı?
Olur mu baba ya? Yeşilova'nın sokakları vallahi içeriden daha güzel. Adam okulun önünü de yaptırdı.
<laughs> Uzatma Bahriye, uzatma. Sen şimdi komiklik yapıyorsun değil mi? Dinleyicilerimiz yanlış anlayacak. Doğru söylüyorsun sanacak. Evet sevgili dinleyicilerimiz. Kaldırımlar desen kaldırım değil. Yollar desen yol değil. Havası suyu bile aynı değil. O yüzden hep beraber bu gidişata yeter diyelim. Yeşilova'mızı beraber kalkındıralım. Bizi arayan değerli vatandaşımız da bana hak verecek. Yeşilova'nın sıkıntılarını bizimle paylaşacak. Aç telefonu İsmail, aç.
Evet sevgili dinleyenler, ben hemen telefonu açıyorum. Alo, buyurun.
Alo, alo. İsmail oğlum. Benim ben Gülenay yengen. Hilmi Başkan çok kızdı sene.
Evet sevgili dinleyenler, hattımızda ismini vermek istemeyen bir dinleyicimiz var. Evet sevgili ismini vermek istemeyen dinleyicimiz. Tüccar Sami'ye ne soracaktınız?
İcraatları sor, icraatlarını. Ne yapacakmış Yeşilova'ya?
İcraatları söyleyecekmişim. Ne yapacakmış Yeşilova için?
İsmini vermek istemeyen bayan dinleyicimiz diyor ki Yeşilova için ne yapacakmış, neler vaat ediyor diyor.
Yapacaklarımızı programın başında söyledik. Dinleseydi kaçırmazdı. Şimdi onları tekrar gidip dinleyicilerimizin değerli vakitlerini çalmayalım.
De ki programın başından beri dinliyoruz. Tek bir icraattan bahsetmedi. Ne icraatıymış?
Programı baştan beri dinliyoruz diyecekmişiz. Ne icraatı diyecekmişiz.
Diyorlar ki programı baştan beri dinliyoruz. İcraat falan duymadık diyorlar.
Kendilerine buradan sesleniyorum. İyi niyetli bulmuyorum sizi. Programı sabotaj etmeye kalkıyorlar.
Ona söyle milletin parası ne olacak de. Millet mahsulün parası alamamış gırılıp duru.
Milletin parasını soracakmışım. Millet parasını mahsulünü alamamış, kırılıp duruyormuş.
Diyorlar ki Tüccar Sami, Tüccar Sami. Sen önce git de milletin parasını ödeyiver. Millet mahsulünün parasını alamamış, kırılıp duru diyorlar. Ben demiyorum, o diyor.
Sabotaj, hakaret, iftira. Bu kadar da fazla gari. Bu radyoda canlı yayın yapılıyor. Yürü Bahri, yürü. Bir dakika durma burada gari.
Aman biz de çok meraklıydık seni çıkarma bu programa.
Buradan Radyocu Yılmaz'a sesleniyorum. Vaat ettiğim parayı vermeyeceğim. Benden tek kuruş bile alamayacaksın Yılmaz. Yürü lan.
Evet sevgili dinleyenler, İsmail'le seçim hattı da böylece kavgayla gürültüyle bitmiş oldu. Bu arada Hilmi Başkan için yapılan şarkıyı dinlediniz mi? Vallahi ben dinledim, çok beğendim. Siz de dinleyin.
Görüyor musun çocuğu? Bir de kızıyordun.
Yapacak tabii. Vazifesi.
Yürü sümsük. Sami! Sami nereye gidiyorsun lan? Ne olacak şimdi benim paralar? Hani daha yayın yapacaktık. Sami!